Suriçi'ndeyiz. Handayız. Bu tarihi diziler var ya, hani bu işte Diriliş Ertuğrul falan birçok. Onlar aklıma geldi. Tabii bu hanmış, gerçek hanmış. İşte dışarıya gelir, alışverişe gelen vatandaş dışarıda hayvanlarını bağlar. Gelir burada konaklarmış, yemeğini yermiş. Şimdi maksadının dışına çıkmış ama tabii şu anki modern hayata göre ama yine de çok güzel. Yani tarih kokusu var. O tarihi dokuyu, tarihi kokuyu alıyoruz. Dolayısıyla gayet güzel bir yer. Gelip görünebilecek yerlerden bir tanesi Suriçi'nde.
Alırız.
Kıymetli abim merhaba.
Hoş geldiniz.
Burası bir iki kelime desek bize anlatsanız.
Evet, burası meşhur Hasan Paşa Hanı.
Hasan Paşa Hanı.
Tarihi bir yer. Şu andaki pozisyon işte kahvaltıcı abilerimiz var. Meşhur kahvaltılar da gerçekten burada meşhur.
Kahvaltı üzerine mi sadece?
Üzerine sadece kahvaltı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey, affedersiniz, affedersiniz. Şey hissettirdi bize böyle hani bu eski tarihi dizilerin çekildiği gibi böyle o bildiğimiz orijinal hanlardan bir tanesi bu.
Tabii tabii aynen burada çok rahatlıkla çekilebilir. Tabii eskiden de çekiliyordu ama şu anda yok. Şu anda tamamen kafe tarzı.
Peki şey mi, yoğun bir yer mi burası?
Çok yoğun.
Bu şeyin Diyarbakır'ın
Sabah gel burada kesinlikle yer bulamazsın. Özellikle cumartesi pazar hiç yer bulamazsın. Ama şu anda gördüğümüz de ikindiye yakındır.
vay be çok.
Yine tıklım tıklım dolu.
Peki çok teşekkür ederim bilgileriniz için, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim.
Sence siz hala aynı yerde misiniz?